Herkese yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Şimdi bu grafik bizlere ne anlatıyor diye soruyor olacaksanız bana. Bakın bu Bitcoin'de CryptoQuant tarafından belirlenen On-Chain PNL indeksini gösteriyor. Peki PNL indeksi ne anlama geliyor? PNL endeksi bizlere piyasanın kârda mı olduğunu yoksa zararda mı olduğunu gösteriyor ve dolaylı yoldan Bitcoin tarafındaki potansiyel tepe bölgelerinin ve dip bölgelerin bulunmasında yardımcı oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın Bitcoin yaklaşık 2014 yılı ile 2015 yılında bir dip süreci yaparken burada PNL endeksimiz ne yapmış? Bakın mor çizgi bizlere Bitcoin tarafındaki PNL endeksini ifade ediyor ve bakın burada kendini 10 puan seviyesinin altına doğru, yani -1'in altına doğru attığını görüyoruz. Ve ondan sonra Bitcoin zaten bildiğiniz üzere kademe kademe 20.000 dolar seviyelerine doğru yükselmişti. Ve PNL endeksteki 1 puan seviyesine doğru yükselmişti. Yani kırmızı alana. Peki kırmızı alana gelince ne anlama geliyor? Kırmızı alana gelince bu bölgenin bir tepe bölgesi olabileceğini ve bununla birlikte bir geri çekilebileceğimizi gösteriyor. Ve Bitcoin yaklaşık 20.000 dolar seviyelerinden kademe kademe 3.000 dolar seviyelerine kadar geri çekildi. Buradaki kırmızı alana geldikten sonra ve baktığımızda Bitcoin 3000 dolar seviyesine düştüğünde bakın PNL endeksimizde -1 puan seviyesine kadar geri çekildiğini görüyoruz. Yani tekrardan yeşil alana doğru. Bu da bizlere Bitcoin tarafında bu alanın potansiyel bir dip alanı olabileceğini gösteriyor. Ve ondan sonra ne oldu? Bildiğiniz üzere Bitcoin kademe kademe 64.000 ve 68.000 dolar seviyelerine kadar yükseldi. 64.000 68.000 dolar seviyelerine kadar yükseldiğimizde yine PNL endeksimiz -1'e geldi ve o bölgeden geri çekildi. Bitcoin bir ayı sezonuna girdi. Şimdi güncel olarak baktığımızda arkadaşlar bakın PNL endeksinin tekrardan yeşil bölgeye geldiğini görüyoruz. Ve bu bizlere genel anlamda şu anlama geliyor. Bu bölgeden fiyatın orta ve orta uzun vadede yukarı yönlü bir tepki alma ihtimalinin olduğunu gösteriyor. Bakın bu bölge kesin dip bölgesi demiyorum. Buradan Bitcoin kesin uçacak demiyorum. Ama bu alan bizlere Bitcoin tarafında potansiyel bir dip oluşumunun oluşabileceğini gösteriyor. Sizler de bu datayı takip etmek istiyorsanız Google'a Bitcoin CryptoQuant On-Chain PNL Index yazarak bu datayı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere neyi gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor.
Ve sizlere bakın Bitcoin tarafında yaklaşık 23.000 dolar seviyelerinin üzerine doğru bir yükseliş gelmeden önce burada kısa vadede 22.000 dolar seviyesiyle 21.000 dolar seviyesinin önemli bir destek alanı olduğunu ve fiyatın bu alandan bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve ne oldu arkadaşlar? Bitcoin beklediğimiz şekilde 22.000 dolar seviyesinden tepki alarak kademe kademe tekrardan 23.000 dolar seviyelerine doğru ulaştığını görüyoruz. Şimdi bizim burada bakın arkadaşlar Bitcoin tarafında tekrardan kesinlikle ve kesinlikle kısa vadede 20.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Bakın zaten birazdan teknik kısımda daha detaylı konuşacağız. Orayı da kesinlikle izlemenizi öneriyorum ama burada kısa vadede alıcıların biriktiği bölge benim gözümde 20.000 dolar seviyesi ve bizim o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim Bitcoin tarafında 24.000 dolar seviyesinin üzerine doğru net bir atılıma ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var. Bildiğiniz üzere zaten ısı haritalarının bizler için ne kadar önemli olduğunu sizlere her videoda anlatıyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi sizlere kaç gündür arkadaşlar Bitcoin tarafında güçlü görüntünün devam ettiğini söylüyorum. Ama bunun yanında bir uyarı da yapıyorum. Her ne kadar Bitcoin kısa vadede şu an güçlü duruyor olsa bile biz sonuçta orta ve orta uzun vadede hala düşen bir piyasadayız. Bu da bizlere zaten piyasanın diken üstünde ilerlediğini gösteriyor. O yüzden burada bir hareket yapmadan önce bence 10 kere düşünmek lazım. Şimdi sizlere kaç gündür videolarımda Bitcoin'in şu alana doğru 23.500 dolar seviyelerine doğru yükselebileceğini söylemiştim. Ve o şekilde de oldu. Biz bu hareketi zaten katılı özel Telegram grubumuzda da değerlendirmiş olduk. Sizler de katılı özel Telegram grubumuza gelmek istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak gelebilirsiniz. Ve sonra ne oldu? O bölgeden de beklediğimiz gibi satışını yedi. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de burada kısa vadede önemli bir destek alanımız var. Bu da açıkçası 21.000 dolar seviyesiyle 22.000 dolar bölgesi. Ve bizim bu destek alanının altına doğru Bitcoin tarafında herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Bakın bu destek alanının altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görürsek bu bizlere kademe kademe 18.000 ve 19.000 dolar seviyesi arasına doğru çekebileceğini düşünüyorum. Ve 18.000 19.000 dolar seviyesi de bizim için çok önemli bir destek alanı. Yani o yüzden bu alanı yakından takip ediyoruz. Kısa vadede 21.000 ve 22.000'i ve kırılmaması gerektiğini biliyoruz. Yani burada orta ve orta uzun vadede önemli desteğimiz neresi diye soracak olursanız açıkçası şu an 18.000 ve 19.000 dolar seviyesi benim gözümde Bitcoin'de önemli bir destek bölgesi. Ve son kale olarak 18.000 dolar seviyesini kullanabiliriz. Ve aynı şekilde bakın hala ne diyorum, güçlü duruyor. Yani yukarı gitme isteği var. Bunun da gerçekleşmesini istiyorsak Bitcoin ilk başta bir 23.400 dolar seviyesi üzeri, yani buradaki Mavi çizgi üzeri bir tutunulabilirlik sergilemesi lazım. Zaten o şekilde bir tutunulabilirlik sergileyebilirse bu da bizlere yukarı yönlü momentumun Bitcoin'de devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum bizler için neden önemli arkadaşlar? Ethereum güçlü durursa altcoin'ler de bununla birlikte güçlü durur. Eğer Ethereum zayıf durursa altcoin'ler de bununla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Ve sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Bakın Ethereum tarafında yaklaşık 1500 dolar seviyesiyle 1650 dolar seviyesinin Ethereum'da önemli bir direnç alanı olduğunu ve fiyatın o bölgeyi kırması gerektiğini söylemiştim. Ne oldu? Bakın bir Ethereum o bölgede takıldı. Ve ben sizlere zaten kaç gün önce bu bölgenin Ethereum'da önemli bir direnç alanı halinde çalışabileceğini söylemiştim. Şimdi bizim aşağı yönlü hareketlerde bakın Ethereum tarafında 1300 dolar seviyesiyle 1350 dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Bakın eğer Ethereum'da o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden burada Ethereum'da 1300 ile 1350 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim 1520 ile 1650 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip edelim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dünya piyasaları, S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, S&P 500 endeksi yani ABD piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. ABD piyasaları bizler için neden önemli arkadaşlar? Eğer ABD piyasaları güçlü durursa Bitcoin ve genel anlamda kripto para piyasası da bununla birlikte güçlü durur. Ve sizlere bakın S&P 500 endeksi tarafında ne söylemiştim? Yaklaşık şu alanın 3770 puan seviyesiyle 3885 puan seviyesinin önemli bir destek alanı olduğunu ve fiyatın bu alandan bir destek alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve ne oldu arkadaşlar? Bakın S&P yaklaşık 4000 puan seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Şimdi bizim burada S&P tarafında bakın yukarı yönlü hareketlerde benim açımdan S&P'nin kesinlikle ve kesinlikle 4100 ile 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer S&P o şekilde bir kırılım gösterebilirse 4100 ile 4200 puan seviyesinin üzerine doğru Bu bizlere hem kriptoda hem de ABD piyasalarında güvenli bir ortamın oluştuğunu gösterebilir. O yüzden burada 4100 ve 4200'ü yakından takip ediyorum ve o bölge üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle 3700 puan seviyelerinin altına doğru şu saatten sonra bir kırılım görmememiz lazım. Zaten 3700 puan seviyesi korunduğu sürece burada açıkçası ABD piyasalarının da hala yukarı gitme ihtimali var. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve dolar endeks tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeks tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi bizlere neyi gösteriyor arkadaşlar? Dolar endeksi eğer güçlü durursa Bitcoin ve ABD piyasaları bununla birlikte zayıf durur. Dolar endeksi eğer zayıf durursa Bitcoin ve ABD piyasaları bununla birlikte güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Şimdi baktığımda dolar endeksi burada hala zayıf durmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve biz eğer dolar endeksi tarafında yukarı yönlü bir momentum istiyorsak ilk başta bizim dolar endeksi tarafında kesinlikle ve kesinlikle bakın 103 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. Eğer dolar endeksi o bölgenin üzerine kendini atarsa bu kriptonun düşebileceği anlamına gelir. O yüzden ben dolar endeksinde o bölgeyi önemsiyorum ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde biz eğer şu bölgenin altına doğru bir kırılım sergileyebilirsek 101 puan seviyesinin altına doğru bu da bizler için gayet pozitif karşılanır. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.